Şehitlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Sayın Bakanım, Ahmet abi.
Buyurun bakalım.
Ahmet abi, mekanı cennet olsun, şehidimizin derecesi âli olsun.
Buyurun. Amin, sağ olasın. Sağ olun. Allah razı olsun.
Ee, Rabbim sizlere hem sabır versin hem metanet versin ama aynı zamanda cennette şehidimizle bir araya gelmeyi, komşu olmayı ve orada hasret demeyi nasip etsin inşallah diye dua ediyoruz.
Amin inşallah.
Tüm aile iyaline e, başsağlığı diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Devletimiz, vatanımız var olsun diyoruz. Hüküm takdir Rabbil Alemin onu şehit olarak seçti, aldı yanına. Ama bizlere düşen de sabretmek. Çok selam ediyorum. Sizin şahsınıza tüm aile iyaline başsağlığı diliyorum.
Abi sağ olun, teşekkür ederim. Buraları koruyacak.
İnşallah.
İnşallah.